Ya Allah bismillah.
Baba süreyim mi?
Hele gir çıkar dışarı. Onlar gelir.
He tamam.
Gel, gel, gel. Evet.
Hadi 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 hadi.
Meşhur meşhur beyazcı emminin yanına geldik arkadaşlar.
Gelmeyeyim mi baba?
Ya Allah bismillah.
Beyaz bir şeydi. Sadelik var işte.
Heh, portakalların güzelliğine bak.
Abi bir portakal çiçeğim vardı da işte gitti.
Hele gir kümese çıkar. Ver yakışıklı, teşekkür ettim.
Ya bunlar da kapı bağırıyorlar, kapıya çıkmaya çıkmıyorlar.
Yok, sıkıntı yok.
Hadi. Hadi abi.
Yeni seyisler yetişiyor arkadaşlar.
Hadi abiler.
Ateş mi yapmış?
Öyle çıkın be. Hadi. Abi şu çapar benim eski yerde uçuyordu. Yerde uçuyordu. Erkeği öldü.
Uçsun, bir şey olmaz. Bak kuşları çıkart, kapıyı kapat. Kapağı kapat, geri giriyorlar. Gitmez gitmez, rahat ol, gitmez bir yere.
Baba gitme.
Burada nereye gidecek? Yok gitmez, nereye gidecek? Kuş görüyor zaten, gelsin. Yakışıklı. Çıkar içeridekileri, kapat kapıyı.
Hadi.
Oy maşallah, oy maşallah, oy maşallah. Gel. Gel bebeğim. Siyah beyaz nerede? Uçuyor. O bir yere gitmez abi. Oy maşallah. Heh, Allah'ına kurban. Hey, ön tepeye bak. Maşallah.
Abi. Diğerleri çıkmıyor.
Kapat.
Yavru olduğu için baba.
Tamam kapat. Yürürken takla atıyor lan bu.
Vuruyorlar, ne yapayım, dayak mı yiyor? O takipte geçiriyorlar.
Abo. Abo.
Abi çaparın çok güzel bir hikayesi var, anlatacağım.
Vay, sende çaparın hikayesi var. Anlat bakalım, gel.
Abi o hayvanın, o erkek sandım ben, iki erkek var sandım. Benim çaparım var, dişi arıyordum. Meğerse dişiymiş. Önceki çaparım da nazarı mı neyi varsa gelen eşi ya kaçıyor ya da ölüyor. Bunu buldum işte, yavruladılar. Öldü, bir tane yavru şu kadar oldu, o da gitti. Bu işte buraya taşıdım, burada da birkaç yavru yaparlar dedim. Yaptık, çoğu sevdi, çoğu seçilmedi. Hayvanın iki erkek çaparım vardı, bir dişi vardı. Biri rezerve etti. İki erkek de gitti, bir dişi kaldı.
Gitti. Heh.
Şimdi beyaza vuracağım.
Hadi bakalım.
Öleni de oğlum gibi severdim. Çok efendi kuştu.
Ula oğlun gibi severdin. Kaç yaşındasın sen? <laughs> Eşek sıpası.
Ya ama güzeldi kuş.
Adam, adam. Laflara bak ya.
Öldü ya, yazık oldu.
Te.
Kupaya uçuracaktım hatta yavrularını.
Sen yaparsın.
Şu yerde uçuyordu abi o dişi.
Hele çö çöz, kapat orayı.
Yatırdım.
Bilmiyor ki.
Oy maşallah, cücük de büyümüş. Bir yere gitmez o, burada uçuyor.
Ha Halil ben bunu çözemedim ya.
Sefa koyma.
Kapıyı kapat kapıyı.
Gri gibi. Oğlum çözemedim hiç.
Maşallah.
Yaptın hala bunları.
Sürüsüne bereket. Güzelliklere bakın. Gel. Eh seni be maşallah.
Bak.
Gel.
Oğlum garibim hayvanlar.
Bak ala geldi.
Bak seni içeride tuttuğumu döverler Halil ha.
Bu o değil mi?
Geçen biri bana bıçak çekti.
Ha, o bir yere gitmez Allah'ın izniyle. Burada uçuyor.
Aha açıldı. Aa Halil de var.
Halil de kapat, Halil de kapat.
Halil aa. E, uçmuyor musun?
Emmi seni bir tanıyak ya. Oğlanla sohbet ettik, biraz da seninle sohbet edelim.
Baba yemleyeyim mi? Yemleyek belki gelir aç.
Gel, gel oğlum. O bir yere gitmez abi, burada uçuyor. Gel, gel, gel.
Oğlum yem var hadi gel bak.
Daha dün getirdim.
Bakın ne olacak.
Ha yeni. Oyunu da iyi ama boş değil.
Gel.
Ha.
Abo Allah yardım etsin. Dişi şu an tüylü abi, dişi çapar. Erkekler öldü, yok kaldı. Beyaza vuracağım abi, beyaz erkek.
Geliyor abi geliyor.
İş görür mü artık bilmiyorum.
Gel, gel, gel.
Sefa nereye gitti onu?
Arkanda, arkanda.
Tamam bak.
Hadi gel be ya.
Maşallah, şarabiye bak. Döktürüyor.
Abi şimdi.
Gel, gel, gel.
Aha gel. Abi şimdi burada iyi kuş var.
Kapıyı alttan yiyecek abi.
Hiç pırıltı atma, biraz alçalsın abi. Kuşlar uçuyor. O pırıltı gördükçe yükseliyor. Hiç alt pırıltı yapma, kuşlar uçuyor zaten. Gel, gel, gel.
Hayvan naza vuruyor.
Öyle oldu mu gaza geliyor.
Hadi geliyor.
Abi şimdi burada aslında güzel kuşlar var da işte hepsi eş olmadığı için.
Bir gelse.
Eş olsa yani
Ulan daha güzel ne olacak? Maşallah.
Portakallar abi kuşlar.
işte eş oldu mu daha güzel olur. Yavrularla daha da şenlenir kümes.
Beyazlar var.
Portakallar var.
Portakallar var. Bak yavrular da büyümüş.
Mavi var. Çakmaklı var.
Ya.
Her şeyden var.
Limon var.
Hani abi sıcak içeceğe buz koyarsın soğur ya, öyle yani daha da şenleniyor.
Vay arkadaş ya, laflara bak.
Maviler var.
Bu büyüm...
Ama şimdi eş değil ya.
Nail abi bu büyümüş de küçülmüş ya. Bu büyümüş de küçülmüş.
Yeni mühendis.
Ee, biraz ben başlatmış olabilirim.
Hangisi yani? Hangisi?
Oğlum alın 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 alın.
Baksana limon gibi.
Acıktınız nasıl? Ama ayıptır. Kim yaptı ya? Ayıptır ya.
Bir de yerden yiyor. Ye ye.
Olsun bırak. Oğlum da hayvan hayvan dediğine çıkıyor.
Bak gelecek abi.
Alçaldı bayağı.
Alçaldı abi, pırıltı verme.
Gel, gel, gel.
Abi haklıyım. Bu arada bu abinin kanalına aboneyim ben.
Sen kenara gel de görsün. Ben de aboneyim.
Gördüm.
Takip de ediyorum.
Gel güzelim, gel.
Hadi maşallah.
Hep tanıdığım için. Aha uçuyor.
Gel.
Tamam iniyor abi o galiba hafiften.
Hadi in.
Tamam.
Durdu.
Ayağını vursun İncik abi.
Pırıltı atma, pırıltı atma.
Pırıltı atma, pırıltı atınca hayvan gaza geliyor.
Gel, gel. Yem atın, yem.
Ara gaz duyunca.
Yem at, yem at.
Gel. <laughs> Oğlum öyle bir yemleme taktiği mi var? Gel hadi gel.
Gel.
Şey yapacaksın aslında, matkabın ucuna takıyorlar ya.
Ha.
Ondan yapacağım ben ya öyle bir.
Gel.
Nasıl uçuyor? Bir daha abi. Bura açık ya.
Çok güzel ama.
Yakışıklı kaç yaşındasın lan sen?
Abi ben ya iki bin dokuzun on beş yaşındayım.
on beş yaşında. Ulan hiç göstermiyorsun ha.
Abi rahatsızlık var ya bende.
Ya geçmiş olsun aslan parçası.
Şimdi abi e, zamanında beş kuşla başladı, sonra işte mezatlar derken gözümü açtım, bu kadar kuş var.
Hadi.
Çok kuşum öldü abi, çok iyi kuşlarım vardı. Hani dedim ya şenlenir. Şenlerin çoğusu da gitti yani, çok kaçırdı.
O inecek inecek, rahat ol.
Bazıları ipe takıldı hatırlıyor musun?
Baba az önce bayağı indi.
Değil mi?
Bayağı iniyordu.
Bazıları ipe takıldı.
Çok ya öldü ama
Serbeste bırak, kendi burayı direkt yokluyor. Bırak, görüyor.
yaşar, anladın mı?
Kuşlar hep oynuyor ya, görüyor. Bak ille bir kanat oynuyor burada. Gel gel.
Baba in, inecekti az önce, inmedi. Kuşlar havalandı, pırıltı da inmedi bak.
Bak dönüyor. Alt pırıltı istemiyor. Kendi inecek. Pırıltıya gaza geliyor. Uçurmuşlar bunu. Uçkun kuş. Alttan kuş kalkıyor, ona dönüyor. O, o buradan başka bir yere girmez.
Yavaş yavaş alışacak işte. Araba
Hiç elleme. Hiç elleme.
Gibi alışmış görüyor musun?
Dönecek dolaşacak gelecek o.
alışıyor.
Buradan başka bir yere inmez o.
İnşallah bilmez.
Abi zaten sanayi bölgesi toz duman hep.
Dur atmayın.
Taşa toprağa gidiyor. Gel gel. Geldi.
Geliyor ya, iniyor. Daha çalmaya başladı.
Ya alçaldı ama.
Durun durun. Ya hareket etmeyin, kuşlar kendi haline bir kalsın.
Döndü döndü. Alçaldı abi.
Bırakın kendi haline bir kalsın, o iniyor.
Bu bir sıksa tamam.
Tamam tamam. Geldi.
Tamam.
Kuş şakırtısına ayaklanıyor. Gel. Aferin, tamam.
Abi alçaldı. Bak abi alçaldı.
Bu tura inmen lazım oğlum.
Hadi in, in sana bir avuç yapalım.
Son bir tur bak, son bir tur.
Nail abi gaza geldi bu bayağı bir.
Daha dün getirdim abi.
Baba değme uçsun, değme uçsun. Bir kere indi mi tamam.
Oyuncu ki ama alçalmaz.
Şahane bir kere inse tamam.
O iner iner. Nereye gidecek?
Ya baba işte borç yersen girmeyeceğim bu toplara baba. Kaçan kaçsın falan falan.
Bak bak bak.
Ama bayağı güzel uçtum be.
Çünkü geldi bu.
Bunu teke almışlar.
Başka bir çekim yok ki.
Gel.
Bak orada da iki tane var. Onları takılmasınlar. Kardeşim iniyor mu?
Yok inmiyor.
Aynen.
İnecek ama az önce bir sıksa tamamlı inmedi. Bak.
Baba sessiz olur.
Bir oynasın, ben kullanmıyorum abi. Hadi bu dön sağa dönse olacak. Hava da karardı, biraz da tırsıyorum ha. Sağa sola fırlarsa işi zor.
Eyvah. O mavi de.
Yok yok yok.
Aha. O mavi de mi var?
Kalkmaz kalk. Kalkmaz kalkmaz.
O mavi de yeni.
Sen pek maviye şeye girmezdin ya.
Abi bir erkeğim vardı. Dişiye kıyamadım. Erkeğim öldü, dişiye kıyamadım.
Davut abi kanat sesini duyunca galyana geliyor hayvan. İyice uçmaya başlıyor.
Ya işte.
Yani bu tarafa gel.
Sıkıyor sıkıyor inmeye çalışıyor. Gel.
Abi kümesin dibinde duruyor.
Görüyor görüyor. Hiçbir yere gitmez. Ha limon da kalktı. Gel.
Hadi. O limon kim?
Davut abinin bu. Davut abi limon geldi bak.
Bizim kuşun aha aha atma oraya. Atma dedim atma. Kümesten arkasına dolanmak lazım. Nereye gitti lan?
İnşallah kalmaz. Yükseldi şerefsiz ya. Hele yavaş yavaş oynat.
Bilmiyorum bilmiyorum.
Gel gel gel. Gel gel gel. Gel gel gel. Gel. Açıldı ha. Gel.
Hayvan uzaklaşıyor.
Heh, iyi sıkarak geliyor hadi. Gel. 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 Bir kere daha buraya alçalsa gelecek o. Gel. İnme oralara da. Gel hadi. Geldi Davut abi. Gel hadi. Gel. Bak kuşlar yürürken takla atıyor. Hadi lan. Geldi geldi burada.
Yok yok, karanlığa kaldı o.
Vallahi mı?
O Hollanda'dan getirdiği kuş o.
Hollanda'dan mı getirdi onu?
Herhalde Hollanda'dan getirdiği alaya benziyor.
Yeni getirdim dedi ama bilmiyorum nereden getirdi.
Hayvan hiç uçmadı ki burada. O kuş karanlığa kaldı o.
Vallahi çok açıldı ha.
Evet, o gelmez. Yarın artık. Hollanda'dan getirdiği ala herhalde. Ferhat o.
İnşallah kaçmaz. Abimiz bu arada tır şoförü arkadaşlar.
Kuşa bakmaz o da.
Bunu Hollanda'dan getirmiş.
Sabah anca gelir. Hayır.
Psst.
Dur, akıyor, akıyor. Akıyor, geliyor. Göster.
Haydi.
Yanar.
Tamam, tamam. Tamam. Haydi lan, haydi lan, haydi lan. Nereye gittin Haydi abi? Ağacın arkasında. Bir tane buralara sıksa. Hollanda'dan gelen mi diyor.
Yok.
Havada kuş var.
Abi bu tarafa yem atalım mı? Abi.
Hollanda'dan getirdiğin adam. Kimden aldın? Yeni Doğan'dan. Yeni Doğan'dan mı aldın?
Aleykümselam. Kapıyı açtık, bir tane firar var.
Selam.
Sabah gelirse gelir.
Nerede kaldı?
Yeni Doğan'a gitti. Postaneye gitti. Para yatıracak.
Postaneye para yatırmaya mı gitti?
Evet.
Burada ya, uçuyor hayvan. Gelecek.
Yeni Doğan'da burada değil. Daha aşağıda.
Gelecek.
Baba.
Sabah gelir.
Şeyle bakayım mı?
Hangi yavrular? Hangisini söyle? Şu karşı iki tane. Kızılları.
Bir dakika, şimdi niye veriyormuş?
Dün getirdim.
Parasıyla mı?
Yok. Parayla olduktan sonra artık Nerede?
Oho, hayırlı işler. Burada dükkan iyi yerde ha. Bak kurnaza bak, hemen şarabilere yapıştı. Aa uçuyor lan burada. Burada.
Ana ya.
Ağacın tam arkasında bak. Sağdaki ağacın arkasından sola battı.
At oraya ya bak.
Sola battı ama bu tarafa geldi. Gel hadi.
Dur sen yapma.
Gel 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 gel. Gel gel gel.
Ben veriyor mu yavrum?
Yem verin, yem verin, yem ver. Yem ver lan bana. Dayı gitme gitme, yem ver bana. Gel gel.
Su yok mu abi? Susa, susamıştır kuş.
Gel.
Hadi be gel oğlum ya.
Yavaştan at. Aha ya Rabbi sen büyüksün.
Hadi.
Hadi.
Hadi hadi.
Allah'ına kurban senin be.
Allah'ına.
Hadi biraz daha alçal. Dur dur dur. Abi.
Hiç ses çıkartmayın. Aferin sana lan.
Kıps. Tamam baba al onu uçur.
Nail abi bakıyorum yüzün gülmeye başladı ha.
Abi daha dün getirdim ya.
<laughs>
Alsın uçursun daha geldiyse daha da gitmez.
yirmi tane kuş getirdim buraya dün.
Maşallah akıllı kuş. Akıllı kuş yerini bulur.
Hangisi bu?
Ha bak buradaki ala.
Şu ala mavi ala.
Allah'ım biraz yem ye, hak ettin.
Allah hak etmesin. Yalnız abi hayvan.
Sabah içeri yem doldurun.
Hayvanın iflahı sökülmüş.
Uçurmuşlar onu. O, ben yerinde olsam onu her gün teke kaldırırım, o hayvan açılır da.
Baba ben diyorum sana korkma gelir.
İyi de oyunlu.
Uçuracağım.
Babacım sefer kereşin sözü.
Başımıza.
Korkacaksan bu toplara girmeyeceksin.
Hani ya nerede?
Kuşum kaçtı yok öyle yok öyle.
Çikolatadan korktum abi, o çikolata.
Yo, diğerleri burada. Bir, bir tane eksik.
Yok yok. O çok kötü.
O,
Onu kalksa bastıramam.
hangisini diyorsun ki?
Burada çikolata. O, o mu?
Ben yer koydum sen yemekleri çıkar. Hadi lütfen.
Ah! Allah'ına kurban. Şarabi de çok fena. Erkek galiba.
Nereden çok kümese giriyor abi.
Mecbur girecekler. Yapacak bir şey yok. Hava karardı. Yemle, yemleyin girsinler.
Yemlerini doldurun. Sularına da bakın.
He?
Nerede?
O anahtarı kırmızı kümeste.
Hı.
Bu limonları Hollanda'dan geldi.
Bu limonlar Hollanda'dan mı geldi?
He.
Hepsi.
Yok. Ondan sonra
Gittiğin her ülkeden bir şey mi getiriyorsun harbi?
onu, onu da şeyden getirdim, Alman'da.
Bakalım.
O safari.
Hacı üç tane
Beyaz. Daha eşi de bu. Ha, bu da Alman'dan geldi.
Oğlum ne güzel.
Ben de Alman'dan getirdim de biraz kirsizleşmiş.
Ya öylesin oğlum.
Açar.
Abi o babamın bir
Gelin bakayım hadi gelin. Gelin herkes yuvasına hadi. Hadi gelin. Öbür kapıyı da aç ama.
Sefa.
Herkes herkes kendi yuvasına girsin.
Öbür tarafa aç aç. Öbür kapıyı da aç, herkes yerine geçsin.
Baba. Baba var aslında o.
Hadi. Herkes yerine.
Bu alayla bu ala dışarıdan gelme kuşlar. Maşallah iyi de uçtular. Aman baba, aman baba kalkma. Nail abi sen bunu yavaş yavaş sür. Ne olur ne olmaz. Kalkar bir daha basmaz uğraşırsın.
Burada da bana, şu bana, hepsine bu
Burada da var.
Mavi ne o portakal benim.
Maşallah cücükleri oluyor onların da.
Ha. Ulan Sefa hep bu tarafa doldular. Öbür kümese yem koydunuz mu? Tamam.
Hadi bakalım yorum beğeni sizde arkadaşlar.